Estetikten, güzellikten, sevgiden anlamayan insanlar. Çocuk sevgisi de yok. Kadın sevgisi de yok. Çiçek sevgisi de yok. Hayvan sevgisi de yok. Kedi sevgisi de yok. Kuş sevgisi de yok. Ve en başta Allah sevgisi yok. Alışık değiller. Adamlar şamşırttı. Hayret içindeler. Ya nasıl oluyor bu sevgi? Mesela bak sizin sevginize de hayret ediyorlar. Olmaz ya diyor o kadar diyor. Allah bile o kadar sevilmez haşa diyor. Allah'ı da fazla sevmemek lazım diyor. Orta derecede seveceksin diyor. Neyi seveceğim? Parayı seveceksin. Makamı seveceksin. Onların derdi o. Güzel kadın Allah'ın tecellisidir. Dünyadaki en büyük nimettir ve çok nurlu ve çok temizler dikkat edersen. Yani hakikaten şok oluyor. Bak her yerde ben görüyorum. Güzelliğinize hayretler içinde bakıyorlar ve hayretler içinde değerlendiriyorlar.
Maşallah. Maşallah.
Hayretler içinde de takdir ediyorlar.
Maşallah.
Maşallah. Çünkü bir kadın sevmediği bir insana sevgi dolu bakmaz. Bakımlı olacak gücü bulamaz. Onun için birçok kadın pistir, <laughs> bakımsızdır. Çünkü nefret eder. Yani kim bakacak ona? Kime layık ki onun güzelliği de güzelliğini göstersin? Nefret ettiği için göstertmez. Birçok kadın. Leş gibi herifler, ağızları amonyak, kükürt, pislik kokan aşağılık herifler böyle. Her yeri nalet tipler. Kadın ondan ne muhatap olsun? Nur gibi tertemiz kadın. Hayata küsüyorlar yazık. Alaycı, aşağılık, sevgisiz, hırt, hıyar herifler. Çok öyle insan var. Bakıyoruz kadında hayata küsmüş o da. Kadın da bakımsız, saçlar karışmış, eli yüzü karışmış. Böyle bitap, sevgisiz, ruhu donuklaşmış, kalbi donuklaşmış, ölü gibi bir hayat yaşıyor. Böyle bir insana sen sevgiyi verdiğinde adeta içine ruh geliyor, hayat geliyor. Gözleri pırıl pırıl oluyor, saçları pırıl pırıl, cildi pırıl pırıl, sevgisi coşkulu, beynine kan geliyor.